Merhabalar canlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir videoyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. Sevgili koçlar, sizler için buradayım. Sizlerin niyetine kahvemi içtim ve kapattım. Sizler de güzel güzel niyetlenip ve dileklenmeyi unutmayın. Size uyanları sevgiyle uyumlanın, uymayanları evrene salın gitsin arkadaşlarım. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım olmuş. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bana vermiş olduğunuz desteklerden ve ilgilerden dolayı da ayrıca hepinize minnettarım. Bir kelime, bir cümle, bir harf, bir rakam sizlere uydu mu da hayatınıza mucize olarak alın arkadaşlar. Uymayanları da evrene geldiği gibi kabul etmeden postalayın gitsin. Şimdi sevgili koçlar, hadi bakalım şansınız, nasibiniz, kısmetiniz bol olsun. Öncelikle iki kişi arasında bir konuşma ve bu ciddi bir konuşma. Bu konuşmadan sonra apar topar toplanıp bir yere gitme. Sanki daha önceden planlanmış bir şey değil bu. Sanki böyle ansızın bir anda olan bir şey. Sanki bu konuşmadan sonra böyle apar topar bir yerlere gidiliyor arkadaşlarım. Mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama mucizelere inan ansızın olabilir. Çünkü sen o beklediğin konu, beklediğin durum her neyse onunla bağlantılı hayatında güzel etkinlikler oluyor ve sen bunun farkında değilsin. Farkına varacaksın, temkinli ol. İnşallah e, geç olmaz arkadaşım. Güç olsun da geç olmazsın. Peş peşe beklediğin haberler var. Bu haberler sırasıyla sana gelecek. Kimden, nereden, nasıl haber bekliyorsun bilmiyorum ama bu haberlerin hepsi sana gelecek. Bu haberler geldikten sonra sanki böyle var ya bir derin düşünceye dalıyorsun. Bu derin düşünceye daldıktan sonra acaba olsa mı olmasa mı, yapsam mı yapmasam mı gibisinden bir evham seni sarabilir ama bu evhamın sonu ferahlıktır diye düşünüyorum. Seni hayal eden, aynı anda da seni düşünen biri var. Aslında bu kişi daha önceden senin kalbini kırmış, çok ciddi anlamda kırmış. Şimdi çok pişman, gelip gelmeme konusunda kararsız, gelsem mi gelmesem mi, yapsam mı yapmasam mı gibisinden bir kararsızlığı da var. Eğer gelirse ne olur? Ona içindeki öfkeyi kusar mısın, döker misin? Aslında şüpheleri de var, endişeleri de var. Bilmiyorum. Yani sanki gelip gelmeme konusunda kararsız ama son noktaya geldiği zaman bir anda kapının önünde onu görebilirsin arkadaşım. Yani onunla alakalı bir şok yaşayabilirsin. Arkandan biz de bir dönemden beridir iş çeviren insanlar var. Bu insanlar öyle böyle insanlar değil. Yani senin arkandan iş çeviriyorlar ama sen bunun farkında değilsin. Farkına varacaksın arkadaşım. Ve farkına vardıktan sonra var ya, artık bu arkandan iş çeviren insanları farkına vardıktan sonra sende bir değişik dönem başlayacak. Sanki böyle var ya, geçmişte inandığın, güvendiğin e, bazı insanları es geçeceksin. Yani diyeceksin ki ben bunlara inandım, güvendim ama bunlar benim arkamdan sürekli iş çevirdiler. Ve ben bu saatten sonra kimseyi hayatımda istemiyorum. Tek başıma olmak istiyorum diyeceksin sevgili kardeşim.
Dört gözle senin yolunu bekleyen biri var. Çaresizle, dört gözle bekliyor. Arkadaşlar bu siz de olabilirsiniz. Eşiniz de olabilir. Ne bileyim yani aklınızdaki kişi de olabilir. Yani izleyenimin cinsiyetine ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişebilir. Şimdi dört gözle seni bekleyen biri var. Çaresizce oturmuş, sürekli düşünüyor, sürekli düşünüyor. Bana gelecek mi, geri dönecek mi? Şöyle bir şey söyleyeyim. İsmin içinde T harfi olan, soy ismin içinde de H harfi olan arkadaşlarım. Eşiniz bir dönem önce yani hiçbir şey yokken ortada, hiçbir şey yok. Ne bir kavga vardı, ne bir dövüş vardı, ne bir şey vardı, hiçbir şey yokken. Seni kırdıysa, ansızın kapıyı çarpıp gittiyse ve aradan da uzun zaman geçtiyse arkadaşım, sanki bu hafta bu kişi geliyor. Geliyor ama sen onu nasıl karşılayacaksın? Bir de bu önemli. Yani böyle var ya, hem seni özlemiş hem de gittiği yerde acaba aradığını mı bulamadı mı? Böyle bir etkinlik de olabilir, bilmiyorum ama bence tamamıyla seni özledi, gitti, aradığını bulamadı. Bulamadığı için de sana geri geldi. Geri geldiği için de pişman. Sen de onu affetmiyorsun. Böyle bir hengamenin içindesin. İş yerinden birisi sana jest yapıyor arkadaşım. Birisi sana jest yapıyor. Bilmiyorum kalemim nerede. Birisi sana jest yapıyor ve sen bu jestin karşılığını alacaksın. Yani çok güzel alacaksın. O sana yaptığı jestle beraber çok güzel bir karşılık alacaksın. Ve bu karşılığı aldıktan sonra hayatında diyebilirim ki yüzde elli yüzde elli bir değişim olacak arkadaşım. Düşmanların çok arkadaşım, düşmanların çok. Özellikle böyle var ya yüzüne gülen, arkandan iş çeviren çok insan var. Bunların yarısını biliyorsun, yarısını da keşfetmeye hazırsın. Az kalmış. Sürekli hata yapan bir kişi var. Sürekli. Yani günübirlik diyebilirim ki iki tane, üç tane hata yapıyor peş peşe. Hiç hatalarında soluksuz hata yapıyor. Ama bu hataları yaptıktan sonra da var ya gözyaşı döküyor. Timsah gözyaşı döküyor. Yani diyor ki ben böyle yaptım şöyle oldu, şöyle yaptım şöyle oldu vesaire. Sürekli hata yapıyor ama bir de üstüne utanmadan ağlıyor. Bu da timsah gözyaşıdır. Koç burçları, Aslan burcu bir kadınla yeni bir taşın, tanışma görünüyor. Yani abilerim, kardeşlerim için söylüyorum. Yeni bir tanışma görünüyor. Yani bu daha önceden birbirinizi görme, konuşma gibi bir şey değil arkadaşlarım. Bu tamamıyla yeni bir tanışma dönemi olabilir. Belki birinin aracılığıyla, belki bir davette, belki bir yerde vesaire. Yani vesile itibariyle arkadaşım sen bu kişiyle tanışıyorsun. Aslan burcu bu kişi. İlk etapta biraz e, böyle çok çabalayacaksın. Hani onun kalbine girmek için, gönlüne girmek için çok çabalayacaksın ama sonrasında zaten bu kişi kalbinin kapılarını sana sonsuza dek açacak.
Sürekli ağrılar çeken bir kişi. Sürekli. Yani diyebilirim ki günübirlik baş ağrısı, bel ağrısı, yani bir halsizlik, bir yorgunluk, bir kırgınlık çeken arkadaşlarım bununla bağlantılı bir tedavi sürecine mi gireceksiniz? Onun haricinde arkadaşım üç rakamı net çıkmış ama üç rakamının yanında da iki kişi şurada görüyorsunuz. iki kişi. Yani üç gün içerisinde bir mucize yaşayabilirsin arkadaşım. Yani ben başta da söyledim ya, mucizelere inan ansızın olabilir. Yani birisiyle alakalı bir mucize yaşayabilirsin. Müjdeli bir haber de olabilir bu. Farklı bir şey de olabilir, bilmiyorum. Olabilir yani. Bir de tabağımızdan destek alalım arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım diyor neden bayanlara bakmıyorsunuz? Bazı arkadaşlarım diyor neden erkeklere bakıyorsunuz? Şimdi ben genel bakıyorum. Bayan figürü görürsem söylüyorum, erkek figürü görürsem söylüyorum. Yani bu illahi bayanlara, erkeklere özel değil arkadaşlarım. Sorunları olan bana özelden yazabilir. Ben özelden sizlere yardımcı olurum yani. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Yatar vaziyette olan bir hasta sürekli sürekli bir gün serum takılıyor, bir gün iğne yapılıyor. Bir gün serum, bir gün iğne. Yani böyle sürekli böyle yatar vaziyette olan ve sürekli tedavi halinde olan bir kişiden bahsediyorum. Bu kişi tez vakitte bir sağlığına kavuşacaktır. Bununla alakalı güzel müjdeli bir haber alacaksınız. Uçağınız çıkmış, siz gitmiyorsunuz ama size gelenler var. Birilerine nispet yapıyorsun arkadaşım. Sanki artık böyle yükseldiğini, artık böyle verimli bir döneme girdiğini, artık bazı şeylerin kötüden iyiye doğru geldiğinin müjdesini sana verebilirim. Ve sen de bu kişilere nispet yapıyorsun gerçekten. Öyle büyük nispetler yapacaksın ki sanki düne kadar e, sen bir hiçmişsin gibi davranan insanlara bugün bir nispet yapıyorsun. Aile desteği var arkadaşlar. Yani aranızdan bazıları aile desteği alıyorlar. Daha önceden bir destek istemişsiniz ama bu kişilerden destek gelmemiş. Anne, baba, kardeş, abi, abla, enişte, teyze, dayı vesaire. Bir destek istemişsiniz ama bu destek gelmemiş. Ee, şimdi geliyor, bir aile desteği geliyor. Muhtemelen o dönemde te- destek istediğinizde size yüz çeviren kişiler şimdi bir pişmanlık yaşıyorlar ve size destek verecekler. Birisine iki çift lafım var arkadaşım. Senin canını yakmış, kalbini kırmış o kişiye. Yıllar sonra bu kişiyi göreceksin. İki çift laf edeceksin bu kişiye. Yani bu ettiğin iki, iki, iki kelam var ya arkadaşım. O kişiyi böyle var ya öldürmekten beter olacak. Yani diyecek ki ben ölseydim ama bu cümleleri duymasaydım. Diyecek yani. Şahit olacaksın.
Hedeflerin var arkadaşım. Çok büyük hedeflerin var. Yani bu hedeflerle beraber uğraştığın konular da var. Ve bu uğraştığın konularla beraber sanki böyle yeni bir döneme, yeni bir döngüye giriyorsun. Bu girdiğin yeni döngüde sanki böyle var ya para mıknatıs gibi seni çekiyor arkadaşım. Bir tapuluk işin var arkadaşım. Sanki bir yerin satışı mı desem, yeni bir yerin alışı mı desem bilmiyorum. Tapuluk bir işin var. Gidip de imza atıyorsun burada. İmza atıyorsun. O imzayı atmadan önce attığın evrakı iyicene oku. Aksi takdirde başına bela açılabilir. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın.